Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün 8 Ocak Pazar. 8 Ocak Pazar gününün maç tahminlerinde, iddaa tahminlerinde bulunacağız. Sizlerden tek bir ricam var, sizlere de tek bir tavsiyem var. Videoyu şu andan itibaren atlatmadan izleyin ki bir şey kaçırmayın. Çünkü dolu dolu bir video olmuş olacak. Hepimizin merakla beklediği bir gündü biliyorsunuz bugün. İşte derbi var. Hem onu bekliyoruz hem iddiaları bekliyoruz vesaire vesaire. O yüzden atlatmadan izlerseniz sizler için daha keyifli ve daha faydalı olmuş olur. Onu söyleyeyim. Hemen videomuzun içeriğinden bahsedeyim. Ne izleyeceksiniz bu videoda onu söyleyeceğim değerli dostlar. Süper Ligimizden 3, İtalya Serie A'dan 3, Hollanda Ligi'nden 1, toplam 7 tane karşılaşmayı sizlere aktaracağız bu maçlarda ne olacak diye. Aynı zamanda şunu söyleyeceğim. Skor sorumuz olmuş olacak. Sürpriz bir hediyemiz olmuş olacak. Onu belirteyim değerli dostlar. Devamında derbiyi yorumlayacağız. Derbide neler düşünüyoruz, neler yapmayı planlıyoruz onu söyleyeceğiz. Ondan sonrasında da videomuzu kapatacağız. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa ya da soru ve görüşleriniz varsa veya da saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa hemen yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan sizlere yardımcı olmaya çalışırız. O zaman şöyle yapalım. Günün skor sorusunu bir hatırlatalım. Ne olduğunu, ne olacağını. Günün skor sorusu Fenerbahçe Galatasaray derbisinin skor tahminini yorumlar kısmına yazan ve bilen iki kişiye taraftarı olduğu takımın formasını yolluyoruz. Bakın tekrar ediyorum. Günün skor sorusunu yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Yani tahmininiz Fenerbahçe Galatasaray maçının skor tahminini yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Bilen iki kişiye taraftarı olduğu takımın formasını hediye ediyoruz. Bunu söyleyeyim değerli dostlar. İstersen Malatyasporlu ol, istersen atıyorum Beşiktaşlı ol, Trabzonlu ol, fark etmez. Taraftarı olduğun takımın, istediğin takımın formasını sana yolluyoruz hediye olarak. O yüzden skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bilen iki kişiye yapıyoruz bunu değerli dostlar. Önemli bir derbi çünkü. Bunu da yine derbi hakkında da konuşacağız. En sona atacağım onu belirtmiş olayım. O zaman pek fazla zaman kaybetmeden Karagümrük Konyaspor maçıyla başlayalım. Şimdi Karagümrük son haftalarda güzel bir grafik var. Oyun anlamında da güzeller.
Yani Pirlo'nun yanında olanlardan biriydim biliyorsunuz ilk başta geldiğinde. Yani Pirlo'nun yanındaydım. Her ne kadar kadronun yetersiz olduğu olmuş olsa da şey olmuş olsa da ben yani oyun anlamında Pirlo'nun yanındaydım. Normalde karakter olarak kendisini sevmiyorum. Lakin şöyle bir şey söyleyeceğim babalar burada. Sahaya indiğimiz zaman Karagümrük gerçekten de toparlamaya başladı. Ama şöyle bir şey var. Defolar var. Bu defolar tabii ki de olacak. Çünkü yeni toparlanan bir takım baktığımızda gol yeme problemi yaşayan bir takım var karşımızda. Onu yiyorlar ama keyif alarak oynuyorlar futbolu. Futbolu keyif alarak oynadıkları zaman mini Fenerbahçe diyebiliriz. Sezonun başındaki mini Fenerbahçe diyebiliriz Karagümrük'ün şu anki haline. O yüzden Karagümrük cephesinden iddiada baktığımız zaman neler yazarız? Gol ve goller yazarız. Mesela ev sahibi 1.5 üstüne de gidersin. Normal tekli alırken. Ama risklisinden yani idealini alırken de kupon yapacaksam ne yazarım? Karagümrük'ün bir golünü bu taraftan yazdık. Şimdi bir de Konya cephesine bakalım. Konya tarafında da oyun anlamında ön tarafta yani yarı sahayı geçtikten sonra 3. bölgede oturmuş bir oyun stili var Konya'nın. Bunu bir görüyoruz. Ama bir tane forvete ihtiyaçları var. Bunu da biliyoruz tabii ki. Lakin bu arada Konya'nın geçtiğimiz hafta penaltısını vermedi hakemler. Sivas karşısında ciddi anlamda penaltısını yediler. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Lakin defansta problem yaşayan Konya bu şekilde baskılı oynayan, bu şekilde keyifli oynayan Karagümrük'ten bir gol yer. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Minimum bir gol yer. Konya cephesinden de ben o oturmuş oyun planını ön taraftaki 3. hücum bölgesindeki oyun planında oturmuş oyununu oynayan Konya'dan da bir gol beklerim. Karagümrük cephesinin defol alanından da oradan da bir gol alırım. Saat 13.30'da başlayan maça karşı gol var yazarım. 1.41 orandan bunu bu şekilde değerlendiririm. Korner tercihine bu maçta belki biraz hani 8.5'un üstünde gibi biraz düşünebilirim ama kadroları görmek lazım. İdeal tercihimiz bu maça bizim karşı gol var olmuş olur. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Ankaragücü kendi evinde Kayseri'yi ağırlıyor. Ankaragücü geçtiğimiz hafta deplasmanda Galatasaray karşısında 2-1 mağlup oldu ama oyunu beni tatmin etti, onu söyleyeyim. Yani baskılı hücumu düşünen baskılı bir oyun yapısı var. Ki maçın başında da öne geçtiler 1-0. Biz de deplasman 0-5 gol üstünü değerlendirmiştik. 6pas Plus programımızda zaten biliyorsunuz. <clears throat> Hemen ikinci dakikada geldi babalar tercihimiz. Kayserispor cephesine baktığımız zaman da onlarda da bir çöküş var. Büyük ihtimalle hani bu mesela Dünya Kupası'ndan önceki Kayserispor vardı ya, önüne geleni yeniyordu, durmuyordu vesaire. Büyük ihtimalle biraz hani alverli olacak böyle Kayserispor. Şu anki Konyaspor gibi olacak gibi geliyor. 3 haftadır kaybediyorlar. Belki bu deplasmanda bir galibiyet çıkartabilirler. Ya da puan çıkartabilirler her ne kadar zor olmuş olsa da. Burada şimdi gollere gitsek ne alırım? Ev 1.5 üstü de almam. KG var da almam. Yani böyle 2-3 gollü bir maç bekliyorum ama girmeyeceğim gol taraflarına. Canlıdan izleyip baskılı oyunu gördükten sonra sıradaki gollere girilebilir. Ya da ilk yarı golüne girilebilir. Ben burada 8.5 üst kornere gideceğim. 1.49 oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz Ankara Gücü cephesinin durmayacağını düşünüyorum. Belki de tek taraflı Ankara'dan bile gelebilir onlar, onu söyleyeyim. 8.5 üst korner tarafına yazıldım ben burada değerli dostlar, onu belirtmiş olayım. Süper Ligimizden 3 tane maçımız vardı. Bir tanesi derbi olduğu için onu en sona atıyorum. Buradan İtalya'ya geçiyoruz. Saat 14.30'da Salernitana kendi evinde Torino'yu ağırlıyor. Salernitana'mız bizi yanıltmayan takımlarımızdan bir tanesi. Oyun anlamında en azından mücadele ediyor. Salernitana'dan bir hafta kaybedersen 4 hafta kazanırsın. Öyle bir takım. Hangi bahisi aldığına bağlı. Torino cephesine baktığımız zaman da onlar da geçtiğimiz hafta bize kazandıran takımlardan bir tanesiydi WhatsApp grubumuzda. Biz şöyle yapmıştık. İtalya Serie A başlarken ilk haftasını WhatsApp'a özel yaptık. Sonuçta oradaki dostlarımız uzun zamandır bu ligi bekliyordu. Orada değerlendirmiştik. Verona'ya da teşekkür ediyoruz. Devamında da ikinci yarısında da onlar da golü buldu. Karşılıklı golle gelmişti. WhatsApp grubu demişken şundan bahsedeyim değerli dostlar. WhatsApp grubumuzda gün boyunca canlı maçları, aynı zamanda günün kuponlarını, neye ne kadar atacağınızı, kasa yönetimini, en önemli olan kısım burası aslında. Neye ne kadar atacağınızı, kasa yönetimini biz yapıyoruz. Atıyorum bir kupon verdim, senin 800 lira bir kasan var. O 800 lira kasadan o kupona ne kadar atacağını ben söylüyorum. Veyahut da bir canlı maç verdim. Senin 1000 lira kasan var. O 1000 lira kasadan o canlı karşılaşmaya, verdiğim canlı maça ne kadar atacağını ben söylüyorum. Aynı zamanda da özelden de yazıp bilgi alabiliyorsun. Özelden de arayıp bilgi alabiliyorsun. 7/24 aktifiz deme sebebim şu. NBA'imiz de var, basketbolumuz da var. Tayfun kardeşimin ellerine sağlık. Futbolumuz var zaten 7/24 devam etmeye çalıştığımız. Yani takip ettiğimiz ligleri alıyoruz. Öyle tanımadığımız, bilmediğimiz liglere bulaşmak istemiyoruz. Totalde listemizde 8-10 tane futbol ligi var. 4-5 tane basketbol ligi var. Bunları değerlendiriyoruz. NBA'yi ayrı tutuyorum. NBA'yi ayrı bir şekilde veriyoruz. Bu şekilde değerlendiriyoruz değerli dostlar. WhatsApp grubumuzda güzel de gidiyoruz. Kaybettiğimiz günler olmuyor mu? Elbette kaybettiğimiz günler de oluyor. Ama şükürler olsun hiçbir aya ekside kapatmadık daha açıldığımızdan beri. Yani WhatsApp grubumuzu açtığımızdan beri. Şunu söyleyeceğim. Öyle banko maçı %100 kesin geldim. Seni 1000 liranı 50 bin lira yaptım. 50 bin liranı 1 milyon yaptım. Gel sana ev alayım. İşte şunu şöyle yapayım. Böyle bir dünya yok. Onları da yapmıyoruz. Öyle vaatlerimiz de yok değerli dostlar. Ama kasa yönetimini doğru bir şekilde yaparak mantıklı kaybedip mantıklı kazanıyoruz. Kasa yönetimini doğru bir şekilde yaparak hangi maça neye ne kadar gireceğimizi doğru söyleyerek, yani mantıklısına girerek elimizden geldiği kadar kazanmaya çalışıyoruz ki işin sonunda da genelde bizim istediğimiz olmuş oluyor. Golü biz atmış oluyoruz, son dakika golünü. Bu şekilde gidiyoruz. Bu zamana kadar WhatsApp grubumuza 1000 lira kasamızı bir ayda minimum 4170 lira Aralık ayında yaptık onu. Bunun sebebi de Aralık ayında az maç vardı. Dünya Kupası'na falan fazla bulaşmadık.
Maksimum 12.700 lira yaptık değerli dostlar. Yani bir ayda 1000 lira paramızı maksimum 12.700 lira zirvemiz. Mesela Kasım ayında 12.300 lira yapmıştı. Tam kıracaktık. Kasım ayının son dönemini biliyorsunuz. Dünya Kupası'na doğru denk geldiği için orada biraz tökezlemiş olduk. O yüzden yapamamıştık. Hedefimiz rekoru tekrar kırmak. O 12.700'ün üzerine çıkmak. Bakalım olacak mı? WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz, WhatsApp grubumuzla ilgili bilgi almak isterseniz değerli dostlar, yorumlar kısmına giriyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir WhatsApp'tan benimle iletişim kuruyorsunuz. Açıklama kısmına giriyorsunuz. Açıklama kısmında da yine WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir WhatsApp'tan benimle iletişim kurabiliyorsunuz değerli dostlar. Onu belirtmiş olayım. Hemen maçımıza geçelim. Salernitana Torino karşılaşmasına dediğim gibi istekli oynayan bir Salernitana var. Mesela burada dilerseniz sadece ev sahibi 0.5 gol üstünde alabilirsiniz. 1.37 oranı vardı. Ama karşı gol var bekliyorum 1.66'dan. Ev sahibinden minimum 2 gol bekliyorum Salernitana'dan da. KG varını yazdım değerli dostlar. Salernitana Torino, yurt dışındaki yaşayan dostlarımız ya da oranı hoşuna giden dostlarımız da ev sahibi 0.5 gol üstünü yazabilirler. Onu belirtmiş olayım. Saat 17'de Lazio Empoli'yi ağırlıyordu kendi evinde. Ana kuponuma koymayacağım bir karşılaşma, onu belirteyim değerli dostlar. Hani ikinci kupon yaparsam oraya koyarım. Burada çok fazla bir şey konuşmayacağım. Lazio enteresan bir takım. Ama birazdan konuşacağımız Lecce karşısında güzel verdiler oyunu. Ama Lecce de oynuyordu gerçekten. Baktığımızda burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Keyifli bir maç bekliyorum. Empoli'den dolayı Lazio'nun 2 gol atacağını düşünüyorum. Yani Empoli oyunu durağanlaştırmayacak. Büyük ihtimalle oynamak isteyeceği için Lazio o kendi evinde minimum 2 gol bulabileceğini düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 gol üstünün 1.45 oranı vardı. Ana kuponlarıma koymayacağım bir karşılaşma. Tekrardan altını çiziyorum. Spezia kendi evinde Lecce'yi ağırlıyor. Spezia cephesinden başlayalım. Atalanta maçı o kadar keyifli bir karşılaşmaydı ki ilk yarısı 2-0 bitti ama güzel bir maçtı. Yani böyle dolu dolu bir maçtı. Her şeyi adeta 10 numara gidiyordu maçın. WhatsApp grubumuza da bize kazandırdı. Her iki takım da kazandırdı. İkisine de teşekkür ediyoruz. Atalanta'yı normalde genelde sevmem ama maçın sonlarında yaptığı güzel kıyakla yine bize kazandırmıştı. Spezia cephesine baktığımız zaman kendi evinde taraftarın önünde özellikle de bu saatlerde başlayan maçlarda böyle keyifli oynuyorlar. Yani bir keyif var, bir zevk alıyorlar futbol oynarken ama defolar da var. Bunları da öngörmek gerekiyor. Lecce cephesine baktığımız zaman Lecce'yi de az önce söyledim zaten. Lazio karşısında neler yaptığını gördük. Onlar da tutkulu futbol oynuyorlar. Korner cephesine baktığımız zaman burada kornerine gidilir. Ama kadroyu görmek önemli. Özellikle Lecce'nin kadrosunu görmek önemli korner cephesine baktığımız zaman. Bizim tercihimiz bu maça 2-3 gol olacak. Yani TG toplam gol sayısı 2-3 gol olmuş olacak. 1.77 oranı vardı. Aklımdaki skor benim 1-1'likte sonuçlanacağını düşünüyorum. Bol pozisyonun oldu ama çok pozisyonun kaçtığı bir karşılaşma bekliyorum. Bakalım ne olacak, onu görmüş olacağız.
Hollanda'ya gidiyoruz. Hollanda'dan Cambuur kendi evinde Volendam'ı ağırlıyor değerli dostlar. İki tane ligin dibine demir atmış takım ama ben Cambuur'u Volendam'dan daha önde gördüğüm için oranı da biraz hoşuma gitti. 1.62 oranı vardı. Ev sahibi 1.5 gol üstü diyeceğim. Pek fazla konuşmayacağım. Mesela bununla neyi birleştiririm? Mesela hani ana kupon yapmam dedim ya, iki tane maç verdim burada. Niye veriyorsun o zaman derseniz. Mesela Cambuur'la şeyi birleştiririm. Lazio'yu birleştirirdim. İkisine de ev sahibi 1.5 üst yazıp alternatif değil böyle ikinci, üçüncü kupon olarak değerlendirebilirdim. Normal kupon yapacak olmuş olsaydım Ankara Gücü'nü kornerini alırdım. Ankara Gücü'nün kornerini alırdım. Yanına da Salernitano'nun ev sahibi 0.5 gol üstünü koyardım. O da 2 oran üzerinde yapardı değerli dostlar. Şimdi derbiyi konuşalım. Derbide neler olacak? Tekrardan hatırlatalım. Günün skor sorusu Fenerbahçe Galatasaray maçının skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bilen iki kişi taraftarı olduğu istediği takımın formasını vereceğiz. Hemen derbiye geçelim. Fenerbahçe kendi evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. İyi oynayan taraf, hak eden taraf kazansın. Onu söyleyeyim babalar. Bir Galatasaray olarak tabii ki de Galatasaray'ın kazanmasını isterim. Hakemi konuşmayacağımız, kalplerin kırılmayacağı bir maç olsun diyeceğim. Ama büyük ihtimalle hakemi de konuşacağız. Büyük ihtimalle kalpler de kırılacak. Ama işin de zevki burada zaten. Yani baktığımız zaman bu derbi havaları bir farklı olur. Özellikle Galatasaray Beşiktaş, Galatasaray Fenerbahçe derbileri biraz daha farklı olur diğerlerinden. Son 20-30 yıldır böyleymiş yani bu şekilde de gidiyor. Hani ülkede ekonomik kriz var, şunlar var, bunlar var, sıkıntılar var ama böyle hani son haftaya girildiği zaman, derbi haftasına girildiği zaman herkes bu maçı düşünür. Ne olacak acaba, ne yapacak acaba? Yemin ediyorum ben mesela bugün uyuyamam. Çünkü fanatik bir Galatasaraylıyım ama hiçbir zaman mesela işimle kıyaslarken karıştırmam onu. Genelde Galatasaray'ı almamaya çalışırım. Uyuyamam mesela. Ne olacak acaba maç? 1000 tane senaryo kafamda yazarım, çizerim, yazarım, çizerim. Ama sahaya indiğimiz zaman şöyle bir şey var. Şimdi Fenerbahçe'nin artılarını yazalım. Sonra eksilerini yazalım. Sonra Galatasaray'ın artılarını yazalım. Onun da eksilerini yazalım. Fenerbahçe'nin artıları. Öncelikle iyi bir taraftarı var. Kendi evinde. Yani rakip takıma, bunu hatırlayın, Avrupa maçlarında da gördük. Rakip takımı boğabilecek bir taraftarı var. Bu takımların taraftarları zaten bizim ülkemizde biliyorsunuz, eğer takımları güzel gidiyorsa, iyi ise onlar da elinden gelen katkıyı verirler, yaparlar. Taraftar +1 Fenerbahçe'de. Hoca +1 Fenerbahçe'de. Jesus'u biliyorsunuz. Enteresan, garip bir hoca. Yani hiç beklemediğiniz anda beklemediğiniz işler yapabilir.
Fenerbahçe'nin tempolu oyunu Fenerbahçe için artı yazılabilecek bir durum. Fenerbahçe'nin kadrosunun kalitesi, ön taraftaki kadrosunun kalitesi. Hani Galatasaraylı oyuncuları zora sokabilecek oyuncular var ön tarafta. Onu söyleyeyim değerli dostlar, defans hattını. İşte Valencia'lar, Batshuayi'ler. King'i ben pek fazla beğenmesem de hadi King diyelim. Fenerbahçe'nin artısı olarak görüyorum. Orta sahasında biraz, yani evet orta saha iyi ama işte maçtan maça değişiyor. O beni biraz korkutuyor. Fenerbahçeli olmuş olsaydım onu söyleyeyim değerli dostlar. Eksilerine gelince Fenerbahçe'nin şu var. Yani defans hattında bence sıkıntı var. Yani biraz problem yaşayan, o offside muhabbetinden mi artık yoksa belki hoca tam onun antrenmanda yansıtıyordur ama oyuncular anlamıyor olabilirler. Çünkü o kreatifte oyuncular olmadığını düşünüyorum ben. Hocanın seviyesinde bir oyuncu topluluğu olmadığını düşünüyorum defans hattına baktığımızda. Ama baktığımız zaman <clears throat> genel anlamda karlı çıkabilecek bir Fenerbahçe çizdik değil mi bu taraftan? Şimdi bir de Galatasaray cephesine bakalım. Hem bir Galatasaraylı olarak hem de objektif konuşacağım. Neyin ne olduğunu söyleyeceğim. Babalar neyimiz var? Baskılı bir orta sahamız var. Yani ısırıyor böyle ama. Kovalarım, ısırırım. İşte Mertens'imiz, ondan sonra kreatif oyuncular, paslar. Mesela Boey'ler, Rashica'lar, Mertens'ler, Sergio Oliveira'lar. Hani hiç ummadığınız bir yerden bir pas çıkıp bir gol olabilir. Ankaragücü maçındaki ikinci golü düşünün. Ya da bir pozisyon yaratılabilir bu durumda. Hani burada demek istediğim şu. Kalite anlamında baktığımız zaman Fenerbahçe'nin kadrosundan daha kaliteli bir takım var. Kalite diyorum yani burada ne demek? Teknik özelliği olarak söylüyorum bunu. Ama mücadele falan filan o ayrı, onu tartışabiliriz. Ama teknik özellik olarak, teknik kapasite olarak Galatasaray kadrosu Fenerbahçe'nin kadrosundan iyi. Ama şöyle bir durum var burada. Şimdi sen Galatasaray'san özellikle de Ankaragücü, İstanbulspor, Sivasspor gibi takımların karşısında öne geçtiysen maçı kopartacaksın. Sen onlardan son dakikada, son 10 dakika, 15 dakika kapanarak puan aldıysan, yani zar zor puan aldıysan tamam bir maç olur. Eyvallah deriz ama 2, 3, 4 olunca sıkıntı yaşarsın. Puan aldıysan Fenerbahçe sana kendi evinde diyelim ki 2-1 öndesin. Dakika 70. Başladı baba Fenerbahçe saldırmaya. Sen de İstanbul gibi, Ankara maçındaki gibi kapanmaya başladın. Fenerbahçe sana 2 tane gol atar. Onu söyleyeyim. İşte burada da Okan Hoca'nın devreye girmesi lazım ama ben yetersiz buluyorum. İlk yarılarda eyvallah maça başlarken güzel ama ikinci yarılarında sıkıntılı buluyorum Okan Hoca'yı. Yani kazananın Galatasaray olmasını isterim ama duygusallığı bir kenara bırakarak normal takımların üstünü kapatıp hangi analizleri nasıl yapıyorsam onları da yazarak analizlerimin sonucunda ben ev sahibinden Fenerbahçe'den 2 gol bekliyorum. Ev sahibi 1.5 gol üstünün oranı 1.70'ti.
Almak isteyenler, denemek isteyenler bunu deneyebilirler. Kornerine de gidilir de bu maçın ama girmeyeceğim. Biraz çünkü o saatlerde büyük ihtimalle bu karşılaşmayı sadece izlemekle meşgul olurum. Kuponuma koymam. Bazı dengesizler var. İnsanları kandıran, işte gel kupon güveni %99. Bu hafta böyle kampanya yaptık. 300 lira yaptık şunu, şöyle yaptık, bunu böyle yaptık. VIP grupta kupon vereceğiz deyip insanlara 5 maçlık bir kupon verip o maçın içine de o 5 maçlık kuponun içine de maç sonucu biri sokan ve o insanlara %99 diyor. Yani adam diyor ki 1000 liram varsa diyor ben bunu 800'ünü atayım diyor giren adam. O çünkü ondan güveniyor ya. Girmiş artık grubuna. Çünkü çok resim geldi bana, o yüzden söylüyorum. Maç sonucu bir Fenerbahçe'yi o kuponun içine sokan dengesizler var. Daha kadroyu görmemiş, bir şeyi görmemiş. Aradan 48 saat geçmiş. Ya Fenerbahçe kazanmaz demiyorum. Fenerbahçe kazanabilir. Büyük ihtimalle de kazanacak. Ama öyle gidip de körü körüne yani kasanın %80'ini %90'ını atılır mı ya? Olmaz. Konumuza dönecek olursak Fenerbahçe Galatasaray maçının skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İdeal tercihimiz ev sahibi 1.5 gol üstü. Ama inşallah kazanan Galatasaray olur. Tahminimiz de gelsin, Galatasaray da kazansın. Ama gollü bir maç bekliyorum, onu söyleyeyim. 2.5 üstü yazabilirsiniz ortaya. Lakin ben 1.70'ten ev sahibi 1.5 gol üstünü değerlendirirdim. Kuponuma koyacak olsaydım. Evet, güzel bir pazar olsun. Hafta başına pazartesi güzel uyanalım. Bunun için de berabere bitmesi lazım galiba. <laughs> Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Derbiyle ilgili görüşlerinizi, ayrı görüşleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Bol bol yorum yapmayı, bol bol beğeni yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.